Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün odun kıracağız. Kırabildiğimiz kadar odun kıracağız ve aynı şekilde Minecraft baltalarıyla kıracağız. Video geçmeden de videoyu beğenip özellikle abone olsanız çok çok mutlu olurum. yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz ve yirmi bin abonede bir abone olsanız, her izleyen abone olsa yirmi bin çok rahat yaparız ya. O yüzden bir abone olsanız çok çok mutlu olurum. O hemen şuradan bir tane yumurta açalım. Bire yumurta açılıyormuş. Şöyle tıkladık bakalım hangi yumurtamız açılıyor. Ne açılıyor? Ayı açıldı. Ayı. Şuradan sesi açalım ya. Sesimiz yokmuş. Nerede ses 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 ses? Ha. Heh. Ses çok mu? Bana böyle geldi. Neyse. Bir tane daha açalım bakalım. Ne geliyormuş abi ses. Haydi bakalım. Dalmaçya. Dalmaçya geldi. Şimdi şurada zaten e, üçte üç yüz. Yani daha açmayacağım yumurta. Gerek yok. Ha. Neyse tamam. Şu an müziği kapattık. Şimdi buralardan bize bir bir geliyor. Aslında bir gelmiyor. Ne kadar geliyor? elli dört. on altı geliyor. Şu an on altı veriyor. Diyor ki artık yapraklı baltayı alabilirsin. Hmm, yapraklı baltayı al beş yüz. Abi balta param gitti dayı. Bu ne kadar vuruyor mesela? yüz otuz sekiz. Neyse bunu hesaplamakla uğraşamam. Keşke artı bir yerine ne kadar geldiği yazsa. Burada çarpı bir var. on beş zafere diğer tarafa gidebiliyoruz. Şimdi burada yine ne iksiri geldi? Çift güç takviyesi iksiri. Kullanalım abi hemen çift güç kullanmıyorsak. Nerede? Kullanalım. Şöyle çift güç. Evet şu an çok çok rahat bir şekilde indirebiliyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu bir bin yapayım. bin yaptıktan sonra şunun sesini... Dur. Direkt bunun sesini kısalım ya. Çok sesi. Bunu bin yapacağım. bin yaptıktan sonra e, yeni yere gideceğiz abi. Haydi bakalım bin yapalım şöyle. Bir tane daha vursam bin oldu. Tamam şimdi koş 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 koş. Şimdi zınk meşeyin. Bir tane daha meşe indi. Şimdi koyu meşe indirdik. Koyu meşe indi. Birch. Birch'ü üç K indirdik. Şimdi bir tane daha Birch geldi. Bunu da indireceğiz. on beş istiyor. Yani bunu beş defa yenmem lazım anladığım kadarıyla. iki K ya yok, iki galibiyet kazanıyorum. O zaman daha basit olacak bu iş. O zaman daha basit olacak. Şimdi şöyle indirelim. İndirdik, indirdik. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ve bu Birch'ü de indirdiğim anda zınk. Evet, iki, son. <laughs> Her seferinde zınk diyorum ama hiç bitmiyor ki. Tamam, sen de indin meşe. Koyu meşe. Bir tane daha koyu meşe. Bir tane daha birch. Bir tane daha birch. İn oğlum birch. iki x derken bu mu acaba? Tabii bu. Yoksa nasıl bir, bir vermesi gerekiyordu? iki verdi. Tamam. Şöyle gidelim. Burada başka bir şey var mı? Twitter doğrula. Twitter niye doğrulayayım abi? Ha, ücretsiz sandık varmış. Alalım bakalım. Aa, bize kas verdi. Güzel. Kas verdi. Güzel. Şimdi bir buçuk K'ya benim bunu almam lazım ki biraz kendime geleyim abi. Şimdi aldığımız anda bak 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 bak. Direkt tak tak gidiyoruz. Tak tak gidiyoruz abi. Şöyle biraz kasalım bunu. Şimdi şuraya bakayım. Burada bu ücretsiz sandık mı? Ne diyor? Çöl sandığı.
Yani çöl sandığı verecek bize. on beşe de e, açabiliyormuşuz. Burada izler de var aslında ama bire ben bunu alayım. Tamam mı? Şu an bir tane de buradan yumurta açalım. Bakalım ne geliyor. Yumurtalar lütfen güzel bir şey gelsin. Hadi oğlum. Slime sıradan verme ama ya. Slime yüzde kaç? Yüzde elli. Abi çok kötü. Aa, aslında o kadar kötüymüş. Çaktırma. <laughs> Çaktırma. Mesela V I P miyim ben? Değilim. Teşekkür ederim oyun. Te, oyun te, şu auto train nasıl? Daha mı hızlı? Bazen daha hızlı oluyor ya. iki bin güce e, yeniden doğabiliyormuşuz. Yeniden doğalım abi. Hayır bu. Ha. iki bin güce yeniden doğduk. Hiç sıkıntı değil. Biraz kasacağız. E, burada ne kadar istiyor bilmiyorum ama ortamı bir on K yapsam aslında yeter mi? Yeter diye düşünüyorum. Bu bölüm için. on K yapsam yeni yer için yüz seksen beş istiyor abi. yüz seksen beşi nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Bir tane aa bir tane daha yeniden doğma. Bir tane daha rebirth atalım. Tamam, böyle böyle rebirth ata ata gideceğiz. O sırada ben şu şeye bakayım. Ne kadar mesela bu? Aa bu bile on bir K ise ben söyleyeyim. Burada biraz yolumuz var. Burada biraz uğraşacağız gibi duruyor ya. Ve evet abi şöyle on dört bin yedi yüz yaptık. Tamam, bir tane ben buradan bir tane daha yumurta açayım. Çünkü buradaki yumurta yüzde elli slime gelse bile e, bizi kurtarıyor. Çünkü diğerleri üç. Abi slime gelse bile dediğim anda niye slime geliyor ya? Rest diyelim şöyle. Şimdi niye? E, aa. Oo, Dark Matter Pet. Güzel güzel güzel. yüz elli. Çok iyi çok iyi çok iyi. Oğlum şu anda bir anda bir anda ortalık karıştı. Ee, şöyle on dört bin yedi yüzde bile çok rahat bir şekilde kazanabiliyoruz buraya ama tabii ki de on dört bin yedi yüze bırakmayacağım. Çünkü yani re-, rebirth atıyoruz, bir şey atıyoruz. on dört bin yedi yüz yetmez. Aslında yeter mi ya? Biraz böyle bak buradan, abi buradan ne kadar geliyor şu an? Bana buradan yirmi geliyor, tamam mı? yüz seksen beş zafer istiyor ve artı otuz beş, ha, artı otuz beş kazan, kazan bonusu verecek. Aslında böyle böyle, abi böyle böyle geçeyim ben buraya, tamam mı? Diğer tarafta çünkü mantıken daha fazla verecek zaten, aynen. Bence bunu net böyle yapalım. Ee, yumurta açmama gerek yok. Diğer tarafta açarım, o yüzden iz alayım bir tane. Bir tane daha iz aldım. Bu artı on bir, ah, bu da artı on iki, artı, tamam. Şu an bunu kullanmayalım. Böyle artık ben bunu burada kasayım. Ondan sonra diğer tarafta daha çok gelecek zaten. Öyle yapacağız. Aynen öyle. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi abi yeni yerimize geldik. iki yüz otuz şeyimiz var. Aa, şuradaki on, on dakikada açtım mı ben? Yoksa süresi hala var mı? Sandık sandık. bir dakika kırk sekiz saniye sonra buradan bir sandık da alacağız. O da güzel. Yani bol bol sandığımız var. Burada al diyor ne? otuz üç K güç verdi bize bir anda. kırk yedi K gücümüz oldu. Acaba kırk yedi K'yı buraya geçebilir miyiz? Kaç bu? yüz K. Bizim geçeriz bu arada. <laughs> Buraya da geçeriz kırk yedi K ile. Ama biraz zor olacak. Baksana şimdi iki yüz seksen sekiz. Oo yok, imkan yok. kırk yedi K ile geçemeyiz. Çünkü baksana abi altı yüz. Buradan artı elli yani yüz, yüz verecek bize çünkü çarpı ikimiz var. Artı elli buradan verecek. O kadar. Yani o kadar ya, harbiden o kadar. yedi yüz doksan K tamam, bunu böyle indire indire bir şekilde yapacağız abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Bundan sonra bu arada Şey yapmayacağım. E, rebirth atacağız full. Çünkü burada hızlı kasarız diye düşünüyorum. Rebirth at, rebirth at ata gideceğiz. Yine ondan sonra yine bu kar biyomunda devam edeceğiz abi. beş yüz yetmiş, beş yüz yirmi iki, dört yüz yetmiş. Haydi oğlum. Sen yaparsın. Ben inanıyorum sana kar yağışı. Şöyle bunu da indirdik mi ve yüz kupamızı aldık. Yumurta ne kadar? seksen beşmiş. Çok güzel. Biz burada biraz yumurta da aç açmış oluruz bu sayede. Bakalım ne geliyor. Sıradan şaşırmadım. Şaşırmıyorum artık yani abi. En kötüsü neyse onu veriyor zaten. Bari yüz otuzluk bir şey ver de. Yani o değil sıradan ama yüzde otuz en azından. Evet. Şu an beni <laughs> ee, bari yüzde biri ver ya. Geyik falan hani yüzde bir falan ver ya bari. Ne gelir? Tavşan. Nadir güzel bak. Tavşan vermesi ilgimi çekti. Zaten artık ee, şeyimizde kalmadı. yüz on. seksen seksen mi? Oha. Şimdi ben buradan vurdum ne kadar geliyor? Oha çok iyi geliyor. Bir rebirth'ümüzü atalım o zaman hemen. otuz k para istiyor bizden. otuz k'yı ne kadar yaparız? Bir vursam bir k. Çok güzel oldu. Bak şu an çok çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz abi. Ve aşırı kasacağız ya. Harbiden bak otuz k yaptık bile şimdiden. otuz k yaptık. Şöyle geldi aynen öyle yap bakayım otuz k'yı. Şimdi buradan bir de rebirth atalım bakalım. elli iki bin istiyor. Yeni yer için bir nokta altı k kazanma istiyor. Bence diğer taraf açılmıştır artık. Diğer taraftaki sandığı hemen alayım. Böyle git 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 hemen koşarak gidelim ve çöl sandığımızı aldık. Çöl sandığı bize beş k artı elli para verdi. Yani bomboş ama olsun yani elli ya da beş k güç fena değil. Zaten biz buradan iyi kazanıyoruz ama olsun. Olsun, elli k yapacağız. elli k rebirth atacağız. Ondan sonra rebirth için yüz k ister diye tahmin ediyorum ama yüz k'yı yapmam. Diğer tarafta yaparım artık çünkü yüz k'yı buraya geçiririz çok rahat diye tahmin ediyorum. Hemen şöyle bunları kıralım. Kır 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 kır. Şu eleman da var ya sürekli bizde ha. Harbiden niye öyle bilmiyorum. O eleman sürekli bizde. Şöyle rebirth'ümüzü aa, atamıyoruz çünkü elli iki binmiş. Şimdi atabiliyoruz. Yeniden doğma diyelim. seksen dokuz abi. seksen dokuz bin. Mis gibi. Ya seksen dokuz yaparız ya. Yaparız abi. seksen dokuz yaparız. Yaparız. Sıkıntı yok yani. Ve evet şöyle yaptık abi. iki yüz altmış iki yaptım. Aynı zamanda rebirth de atabilirim ama rebirth atmayacağım. Şöyle yüz k yüz k. Şimdi bunlar yüz K'yı böyle patır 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 indireceğiz. Ondan sonra da hemen e, diğer kısmı yapana kadar diğer burada oynayacağız. Ondan sonra da gideceğiz abi buradan. Şimdi şöyle burayı da yendik. elli yüz. Ne kadar istiyor? bir nokta altı K istiyor. Yuh. Yani yuh harbiden böyle böyle artık bunu kasacağız ama çok rahat görmüş olduğunuz gibi zaten çok rahat şu an. Niye? Abi tak tak iniyor. Harbiden yani o kadar basit ki yani. Ne diyor? iki x X power oyun geçişli ha. Yok hocam. Benim X'im bana yeter. Aa bir şey değil mi? Yıllardır X almıyoruz bu arada. Oğlum şu an fark ettim. Yemin ediyorum şu an fark ettim. elli K. Hızı arttırıyor. Tamam bu, bu bununla duracağız. Benim hızım mı yoksa kır, vurma hızım mı onu bilmiyorum tabi. Tabi onu bilmiyorum. Ama bence vurma hızı, vurma hızımı arttırıyor oğlum. elli dakikadır böyle oynuyoruz ya. İnsan bir söyler altta şu baltayı alabiliyorsun. Ya ne bileyim sol altta bazı uyarı falan veriyordu oğlum, şaka mı ya? Böyle böyle oynamışız tüm gün, harbiden yazık.
Ve evet abi burayı da bitirdik. Buradaki sandığı da açalım. Bakalım ne geliyor buradaki sandık. on K güç ve yüz elli galibiyet verdi. Hiç fena değil ve yeni yerimize geldik sonunda. Burada ödüllerden seksen üç bin. Hadi yok, bir nokta yedi K'ymış. Alalım abi bir nokta yedi K'yı, mis gibi var ya. Şimdiki yerde ne istediği yazmıyor. Bu ne oğlum? sekiz yüz K. Daha en başlangıcı sekiz yüz K abi. Ben buradan biraz yumurta açayım. Çünkü önemli bu yumurtalar. Yumurtaları açalım bakalım ne geliyor. Öp. Abi sonunda epik ya. Sıvak orada ördek. Sonunda epik, işte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi ne geliyor? Sıvak köpek. Burası sıvak yerim yani. Bu niye sürekli sıvak mırak? Haydi oğlum. Güzel bir şey gelsin haydi. Sıvak kedisi. Köpeği, kedisi, her şeyi geldi abi. Gelmeyen kalmadı. Son bir kere, bir, aslında son değil ya. yüz yirmi iki falan çıkarsa çünkü işime yarayacak. Ama ama bu işime yaramayacak hocam. Lütfen. İz mi alsak ya? İz alalım abi. Boş ver bunu. Zaten alabileceğimiz bence en iyilerini aldık. Şimdi best diyelim. yedi yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli aşırı iyi. Kaç vuruyoruz bir tane vuruşta? Abi çok iyi. Şimdi biraz zorlanacağız. Niye? Burada ne diyor abi? yedi nokta sekiz K istiyor. Buranın sonunda kazı kaç veriyor bize? O yazmıyor. Onu biraz oynayıp göreceğiz. Şimdi sekiz yüz K olduğuna göre en az bizim <laughs> buradan bir, bir milyon yapıp falan oynamamız lazım. Ben size öyle söyleyeyim. Yani bir milyon falan lazım. Tabii öncesinde şurayı bir rebirth atacağız. Ya da baltayı mı alsam? Neyse önce bir rebirth atayım, ondan sonra baltayı alırım ya. Aynen, yeniden doğma diyelim. dört yüz elli bin istiyor zaten artık ve e, yüzde kaç veriyor bize? Yüzde yüz on. Yani bence gayet iyi abi, gayet iyi. Şu an gayet iyi durumdayız. Ba- yüz elli yapıp baltamı güçlendirebilirim. Daily, daily aldık değil mi biz? Aldık aynen. D dört, D beş falan filan falan filan falan. Ve evet abi sonunda bir nokta altmış altı milyon milyon. Sen burayı ne yaptın? Yaptık bir nokta altmış altı milyonuz. Ve bize gereken yedi nokta altı K parayı hemen buradan almaya gidiyoruz abi. Gel bakayım havuçlu şeker. Bana havuçlu şekeri ver. Nasıl bir isim bu havuçlu şeker? Keşke böyle şeyler de olsa Minecraft'ta. iki yüz elli zaferimi alayım. Daha doğrusu beş yüz galibiyet, beş yüz galibiyet alıyorum. Şöyle. Zaten yedi nokta altı K'ya çok bir şey yok aslında abi. Gerçekten çok güzel bir şekilde yaptık. Birazdan da yeni yere gideceğiz. Şurada bir tane de şey var. Ee, aynen ücretsiz sandık vardı. Talep edilmeye hazır mı? Şu mu hazır? Frost'u aldık ki. Abi daha on saniye varken nasıl hazır oluyor tam olarak? Beni oyun dolandırıyor ha. Böyle iş mi olur ya? Adam beni dolandırıyor oğlum. Bu nasıl iş? Şimdi birazdan o sandığı alacağız. Şöyle gidelim abi. dokuz nokta elli iki. Şimdi şeker sandığı alınmaya hazır dedi. Lütfen güzel şeyler gelsin. elli K güç ve üç yüz elli galibiyet. Yani fena değil. elli K güç hiçbir işime yaramaz. üç yüz elli galibiyet en azından fena değil. O da bir işime yarar. Şöyle hemen indirelim hocam. Sakin sakin. Mis gibi iniyor. Cart curt hemen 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 zınk indi ve hop. iki yüz elli zaferi de aldık. üç nokta seksen ikiye kadar geldik. yedi nokta altı K yapıp yani yaralamış mı oluyoruz? üç sekiz yüz sekiz, evet şu an yaralamıştı. Tam olarak yaraladık. üç nokta sekizde yapacağız abi, inanıyorum.
Evet abi bunu da başardık sonunda. Aa, yirmi yedi dakika sonra tekrarlanıyor. Bir saniye, o zaman en başta, en baştaki hediyelerim şu an sıfırlanmış olması lazım. Yanlış mıyım? Abi bunun için de para mı vereceğim ya? En başa kadar gidelim. Bakın on yedi dakika diyor. altı dakika diyor. Aynen, demek ki bu sıfırlandı. Güzel. Bunu sonunda sıfırladık. Şimdi buradaki sandığı açalım bakalım. Burada abi şey veriyor değil mi? Hep aynı şeyi verirse çok kötü ama. Oğlum bu ne? beş bir sadece kupa da vermedi. Sadece beş yüz güç verdi. İnanamıyorum. Oğlum çok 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 kötü. Çok kötü. Niye bu kadar kötü? Bari şunu verelim iki buçuk K'ya da. Oğlum niye bu kadar kötü? Şu an var ya tüm hayallerim yıkıldı ya. Burada yine al diyor. Ne var? bir milyon güç verdi bize. Çok sağ olsun, sağ olsun oyun. Teşekkür ediyorum bu milyon güç için. Bir biraz da yumurta açalım abi o sırada. Bakalım ne geliyor. Alev yerindeyiz artık. Artık Nether'a geldik. Fire Dragon Epic. Fire Dragon yüzde on kaç bu? üç buçuk K. İnanamıyorum abi. İşte bu ya. Aradığım bak kardeş bu ya. Ateş maymunu. Yani böyle sonra buna dönüyoruz işte. Bir tane veriyor iyi, sonra ateş maymunu. Oha oğlum çok pahalıymış bu. Niye bu kadar pahalı? Niye bunların ne kadar, kaç milyon? dokuz milyon en basit abi. En basit dokuz milyon. O zaman ne yapacağız biz? Buradan alabildiğimiz kadar en yüksek şey alacağız diyeceğim. Zaten çifte çeliği alabildik maksimum. beş yüz elli bir vurduğumda ne kadar veriyor? iki yüz iki bin, on bin veriyor abi. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Şöyle buradan rebirth'ümüzü de çakamıyoruz. dört yüz elli güç lazım. Hatta dört yüz elli yapıp öyle rebirth çakalım bir tane. Bir tane rebirth çakalım. Bu ne? Ha, şunun bestleri kullanmıyoruz değil mi? Şu aynı şu an kullanıyoruz. dört yüz elli yapıp bir tane rebirth'ü patlatacağız hemen şöyle yapalım. Ve rebirth'ümüzü hemen attık mı attık. İşte bu kadar.